Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Şöyle bir kolektif açılım yapalım. Aklınızdaki kişiyle ilgili küsler barışıyor mu? Engeller kalkıyor mu? Süregelen ilişkilerde mutlu son var mı? Hoşlandığınız, stalkladığınız, takip ettiğiniz kişilerle iletişim ya da bir ilişki başlangıcı, aşk başlangıcı var mı? Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız herkese niyetlidir. Şöyle 15 tane kart açacağım. Biraz detaylı bakmak istiyorum. Evet. Şimdi kartlarımızı kaldırdık. Şimdi üzüldüğünüz durumlar var. Bakın pişmanlıklar, üzüldüğünüz durumlar var. Bir şeyler eksik, yarım kalmış. Bir küslük durumu var. İletişimsiz olduğunuz kişi çıkmış burada. Bu videoyu izliyorsanız bakın 8 gün içinde barışma, yeni kıvılcım, yeni başlangıçlar, yeni oklar, bakın yeni filizlenen oklar, yeni sayfa diyebilirim. 8 gün içinde küslere barışma çıktı diyebilirim. Yeni aşk başlangıçları var mı? Kesinlikle var. Bakın kral ve kraliçe kartımız gelmiş. Birbirini düşünüyor. Güçlü bir ilişki, güçlü bir bağ olacak aralarında. Uzaktan uzağa stoklama, takip etme de var. Birbirlerine karşı bir çekim, karşılıklı duygu var. Yeni aşk başlangıçları olacak yakında diyebilirim. Peki süregelen ilişkilerde bakın kutlamalar var. Bazı kararlar alınacak, uygulanacak. Yine kral ve kraliçe kartımız gelmiş. Kader, dünya, uzun bir beraberlik, bir geminin yolcusu onlar diyor. Ciddi adımlar, konuşmalar, hayal kurma, geleceğe dair planlar yapma olarak açıldı kartlar diyebilirim. Dediğim gibi yine yakın bir vadede süregelen mutlu ilişkilerde ciddi kararlar, adımlar olabilir, konuşmalar olabilir diyorum. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen altına yorum yazmayı unutmayın. İçinizden bir dilek tutup olumlayın kendinize. Lütfen kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda ben Ayşegül. Tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.